Sevgili dostlar, herkese merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Sabahın seher vaktinde güne merhaba demek, Allahu Ekber diyerek Rabbe huzura durmak, onun teşekkürü ile güne başlamak, her türlü nimete, uyuyabilmeye, uyanabilmeye, dua edebilmeye, ayakta olabilmeye teşekkür ederek güne başlamak nimetlerin en güzeli. Bunları düşünerek, tefekkür ederek, teşekkür ederek, tedebbür ederek güne başlamak insana huzur verir, güzellik verir. Allah'ı hamd ederek bir işe başlamak, verilen nimetlere teşekkür ederek bir işe başlamak, o işin başarısını getirecek en temel söylemdir. Ne olursa olsun insanın başına hangi dert, hangi ders gelirse gelsin, insanın önünü açar. İnsanın geleceğini tanzim eder. Bir hareketiniz bir sonraki hareketi belirler. Öyleyse sevgiyle, muhabbetle işi yönetmek maharettir. Hele hele kriz anlarında kontrolü kaybetmemek, kriz anlarında sert tavır yerine ince, geliştirici, akılcı sözler sarf ederek ekibi, insanları düzgün bir şekilde koordine etmek, sakin olmak. Yani sakin demek kendine huzur veren, başkalarına da huzur veren demektir. Sükunetle daha çok kullandığımız. Mesela aynı baptan mesken kelimesini kullanıyoruz. Mesken, içinde huzurlu olduğumuz, sakin olduğumuz, oturan olduğumuz, huzur bulduğumuz yerin adı. Mesken ve sakin. Ve biz meskun olduğumuz yerde krizi, sıkıntıyı, derdi, tasayı en düzgün şekilde atlatmak. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Sevgili dostlar, bunun için akılcı olmak gerekiyor. Doğru hareket etmek gerekiyor. Kırmamak gerekiyor. Dökmemek gerekiyor. Dökülmemek gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız?
Bunu yapmak için de akılcı söylemlerle, akılcı önlemlerle, akılcı eylemlerle hareket etmemiz gerekiyor. Kriz yönetimi nasıl yapılır bunu öğrenmek gerekiyor. Hanımefendiler tecrübeli hanımefendilerden, beyefendiler tecrübeli beyefendilerden akıl aldığı gibi tam tersi de olabilir. Çünkü kadınlarla ilgili mevzuyu, hanımefendilerle ilgili mevzuyu beyefendiler tecrübe ettiği için dışarıdan bir görüşte beyefendi bakışıyla çözmeleri gerekir. Ama hanımefendinin verdiği akıllar da hayata dair insana yön verebilir. Bunun için kriz anında kim sakin olur, kim akıllıca davranır, kim sabrederse, ki Peygamberimizin bu hususta hadis-i şerif var aleyhissalatü vesselam. Men sabara fakat zafara. Kim sabrederse, sabırlı olursa, olay karşısında metanetli olursa zafere o ulaşır diyor. Bizim derdimiz ne? Muzafferiyet, işi kazanmak, sonucu erdirmek ve doğru bir sonuçla sonuçlanmak, sonuçlandırmak ve kimseyi üzmeden, ezmeden işi tamamlamak. Yoksa bağırıp çağırdıktan, hakaret ettikten, tehdit ettikten sonra her şey hallolur. Çünkü olayların bir matematik, bir ekonomik, bir sosyolojik yönü var. Matematik ne derseniz her işin bütçeye dayanan, e, ekonomiye dayanan bir tarafı var. Matematiği iyi kullanmaz. Vakti, emeği, saati, e, oradaki eylem planlamasını doğru kullanmazsanız matematik alt üst olur. O matematik alt üst oldu mu iş bambaşka tarafa gider. Önemli olan beş işlemi, denklemi, permütasyonları, logaritmayı çözmek değil. Önemli olan orada kağıt üzerinde öğrendiğimiz rakamlarla oynama işlemini hayatın içindeki matematiğe aktarabilmek. Yani hangi okuldan mezun olduğunuz, ne kadar çok okuduğunuz, bakkal hesabını çok iyi bilmeniz değil, bunu hayatın içinde uyguluyor olabilmeniz çok etkili. Bunu yapmak maharet, bunu yapmayı tavsiye ederim tüm dostlara. Unutmayın, hayat sadece ibadetten ibaret değil. Hayatın içindeki tüm özne, tüm nesne, tüm değerler, hayvanlardan, nebatattan, bitkilerden, ağaçlardan, kuşlardan, gökyüzünden, yeryüzünden, makinelerden, bindiğimiz şu arabalardan, her şeyden sorumluyuz. Her şeye teşekkür ederek bakmak durumundayız. Her şeye teşekkür ederken onlardan alacağımız hizmet oranını da bereketlendirmek durumundayız. Hiçbir şey cansız değildir. Cansız gözüken varlıklar bile, camit olanlar bile aslında camit değil, canlıdır. Biz Cansız olduğunu zannediyoruz. Şu yol cansız mı? Her an bir dinamik halinde ve bizi üzerinde taşıyor. Ona bile teşekkür etmeliyiz. Ki yağmur yağdığında, kar yağdığında bizi üzerinde emniyetli bir şekilde taşıyabilsin. Ya hocam, fiziğe de etki eder mi? Metafizik tamam, o alemi biliyoruz da fiziki aleme de duanın katkısı var mı? Olmaz mı? Şu arabaya teşekkür etmezseniz, bu yola teşekkür etmezseniz ve bizimle beraber yol alanlara teşekkür edip beraberce yolumuzu düzgünce alalım demezseniz arabalar üstünüze üstünüze gelir. Yol sizi kaydırmaya başlar. Hava puslu olmaya başlar. Siz kendi yolunuzu sadece kendinize teşekkür ederek değil, yolunuzda ne varsa herkese ve her şeye teşekkür ederek ancak aydınlatabilirsiniz. İşte bu da kriz anındaki ekip arkadaşlarınızı üzmeden, ezmeden, arkadaşlarınızın durumunu, işin inceliklerini ve işin verildiği andan yapılacağı ana kadarki zaman dilimini ekibinizin çok iyi kullandığını bilerek yerinde teşekkürlerle, yerinde düzeltmelerle, yerinde hareketlerle toparlayabilmektir. Hayat bir ekip işidir. Anne, baba, evlat, çocuk, torun olarak ve tüm insanlık ailesinin içerisinde var olarak insanlara teşekkür duygularıyla hareket ederek bir şeyler yaptığınızda işinizin bereketini bambaşka görürsünüz, görürüz. Aziz dostlar, bu alemde yalnız olmadığımızı bilelim. Krizi yöneteceğiz, kısa zamanda başarılı olacağız diyerek insanları üzmeden, insanları ezmeden, insanların canını sıkmadan, bir de insanları mutlu ederek, insanların hayallerine ortak olarak sizin hayalinizi gerçekleştirirken onların da hayallerini gerçekleştirebilme fırsatını sunarak ancak bir yerlere varabilirsiniz. Çok sevdiğim bir dostumla fabrika çalışanlara neler yaptığını konuştuk. Fabrika çalışanlarına İngilizce öğretmenleri, doktorlar tahsis etmiş. Eğitim almak isteyenleri hangi eğitim almak istiyorlarsa onları tahsis etmiş. Maaşlarını birikime yönlendirmiş. Gencecik çocuklar, özellikle kız çocuklarının geleceğin olması adına ve altmış bin yetmiş bin dolar, euro cinsinden paraları olmuş ve kendilerine ait evleri olmuş, kendi ayakları üzerinde durabilmişler. Yani maaşın tamamı değil, bir bölümünü kısarak onlar adına hesapları açarak. İşte sadece parayı vermek de iş olmuyor. Bu kadar maaş verdik daha ne istiyorsun demek de olmuyor. Bilakis bir de geleceğe dokunmak için bir şeyler yapmak gerekiyor. Bilen, gören Bunu yapabiliyor. Şimdi o aileler nasıl teşekkür ediyorlardır kim bilir o çalışanlar. Başka bir yerde çalışmayı ister mi? İstemez. Çünkü geleceğine katkıda bulunmuş insana teşekkür etmekten başka bir şey yapamazsınız. Ve bunu yapmışlar. Ne mutlu böylesi güzel düşüncelerle çalışanlarına hizmet eden güzel yatırımcılara. Aziz dostlar, insanlık alemi var olduğu günden bugüne hayat devam ediyor. Bakalım biz neler yazacağız bu çalıştığımız zaman diliminde bize ayrılan sürenin içerisindeki deftere. İnşallah hayırlara vesile oluruz. Güzelliklere vesile oluruz. Huzurun tesisi için bir şeyler yapabiliriz. Ve bugünkü sohbetimiz de böyle kalsın. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun inşallah. Allah'a ısmarladık.